Merhaba yolcu. Yeniden hoş geldin bu küllerle örtülmüş diyara. İlk bölümde altın düzenin yükselişine ve ardından gelen büyük çatlağa tanıklık ettik. Şimdi ise yarı tanrıların bu felaketin ardından nasıl bir güç mücadelesine giriştiğini anlatacağız. Büyük çatlaktan sonra Lands Between darmadağındı. Elden Ring'in parçalanmasıyla birlikte altın düzen çökmüş, diyar kaosa sürüklenmişti. Parçalanan rünler gücün sembolü haline geldi ve her biri bir yarı tanrının ellerinde yeni bir tiranlığın doğmasına neden oldu. Güç arzusuyla dolup taşan bu varlıklar kendi hükümdarlığını kurmak için birbirlerine karşı acımasız bir savaşa giriştiler. Bu kaosun tam ortasında iki önemli figür yükseldi: Radagon ve Rennala. Radagon, Marika'nın sadık savaşçısı ve aynı zamanda ikinci Elden Lord olarak tanınırken, Rennala, Ay Kraliçesi olarak biliniyordu. Karya Krallığı'nın başında duran Rennala, büyünün ve akılcılığın simgesiydi. Akademinin ve büyünün koruyucusu olan Rennala, göksel bilgeliğiyle halkını aydınlatıyordu. Ancak Radagon'la karşılaştığında diyarın kaderi bir kez daha değişti. Radagon ve Rennala'nın karşılaşması iki büyük gücün çarpışması gibiydi. Ancak savaşın alevleri yerini tutkulu bir aşka bıraktı. Bu birleşme yalnızca iki gücün değil, büyünün ve düzenin de bir araya gelmesiydi. Radagon, Rennala ile evlendi ve bu birliktelikten güçlü yarı tanrılar dünyaya geldi. Radahn, Rykard ve Ranni. Bu çocuklar kaderleriyle birlikte doğdular. Radahn, kudretli ve savaş yetenekleriyle öne çıkarken, Rykard hırsı ve karanlık arayışıyla tanındı. Ranni ise soğuk ay ışığının rehberliğinde kendi yolunu bulmaya çalıştı. Ancak huzur uzun sürmedi. Marika'nın Elden Ring'i parçalayarak yarattığı yıkım Radagon'u geri çağırdı. Marika'nın yokluğunda altın düzenin korunması gerekiyordu ve Radagon Rennala'yı terk ederek Marika'nın yanında yer aldı. Bu ihanet Rennala'nın kalbini paramparça etti. Akademinin gururlu kraliçesi acısının ve kaybının gölgesinde büyülü bir hüzne gömüldü. Radagon'un Marika ile birleşmesi yeni bir dönemin başlangıcıydı. İki varlık tek bir bedende birleşti. Ancak bu birleşme düzenin kırılgan yapısını onarmak yerine daha da derin yaralar açtı. Marika ve Radagon'un çocukları olarak bilinen Malenia ve Miquella doğdu. Fakat bu çocuklar bile lanetli kaderlerinden kaçamadı. Lands Between'deki yarı tanrılar bu kırılgan düzenin etrafında güç mücadelesine girişti. Kardeşler kanla ve ihanetle yoğrulmuş bir savaşın ortasında kalmıştı. Radahn, yıldızları bile dize getiren dev bir savaşçıya dönüşürken Rykard gücün karanlık yüzüne yöneldi. Ranni ise kaderini reddedip kendi yolunu çizmeye karar verdi. Büyük çatlağın yıkımıyla başlayan bu güç savaşı yalnızca tanrıların değil, insanların da umudunu söndürdü. Tarnished olanlar diyarın bu karanlık ve çaresiz haline yeniden dönmek zorunda kaldı.
Yeniden dirilen umut ve intikam arzusuyla kendi kaderlerini çizeceklerdi. Bir sonraki bölümde yarı tanrıların savaşları ve trajik düşüşlerini anlatacağız. Bu kaosun içinde yükselen ve düşen hükümdarların kaderlerine tanıklık edeceğiz. Yolculuğumuz daha yeni başlıyor yolcu. Dinlen ve hazırlıklı ol.